Aynen.
Şimdi ben bir şey yapıyorum. Bu arada kopya çektim, az önce bir şey anlattım.
Tamam.
Sizi böyle alayım hocam.
Tabii ki.
Şimdi doktorum dedim bana daha önce programlarda bir şey söylemişti. Burada dinleyip de eve gidip unutmuyorum tabii, yapıyorum ben de. Ama hatırlamadım tam. Ama bunu yaptım ve çok işe yaradı, sizden öğrenmiştim. Bir dilim ekmeği aldım. Ondan sonra üzerine yoğurdu sürdüm.
Çok güzel.
Üzerine ay dur ıspanak.
Pul biber.
Heh, bak yaşayın.
Ha, ıspanak.
Ispanağı haşladım, koydum.
Çok güzel.
Onun üzerine de pul biber.
Çok doğru, çok doğru.
Ispanak, yoğurt, pul biber.
Hemen gece saat 11'de 12'de acıktınız. Diyet yapıyorsunuz, diyeti de bozmak istemiyorsunuz. Ekmek yemek istiyorsunuz. Ben bu programda ekmeği özgür bırakıyorum. Günde 2 dilim ekmek kesinlikle yiyeceksiniz.
Ha, hoşumuza gitti ama.
Ben ekmek...
Ama iki dilim.
Ha, 2 dilim. Yani bir somun yemeyeceğiz tabii ki. Ama ekmek yasak. Ekmek yemezsen olmaz. Yemeyeceksiniz, zayıflarsınız. Yok öyle bir şey. Ekmek de tüketeceğiz. Çünkü siz doktor olarak biz de, yani hekimler olarak istediğimiz kadar sen ekmek yemeyeceksin, ekmek yemeyeceksin. Yok böyle yapılan şey önemli. Siz evde gittiğiniz zaman onu yapamayacaksanız o verilen diyetin hiçbir anlamı, önemi yok. Ben size her şey yapılacak. Ekmeği aldık, ıspanağı haşladık, kıydık, üzerine sürüyoruz.
Ha.
Üzerine süzme yoğurt, üzerine işte bakın burada pul biber, sumak.
Bak doğru hatırlıyormuşum.
Doğru bakın, sumağımız var burada. Ve pul biberimiz var, onu koyuyoruz, onu yiyoruz. Ha, ekmek yemek istemiyorsunuz. Biraz sonra anlatacağım şeyler de var. Göbek eriten vesaire şeyler var.
Güzel.
Az sonra.
Göbek eriten önerileri var doktorumuzun. Onları da kaçırmayın. Metabolizmanızı hızlandıracak şeylerle devam edeceğim. Ben bir şey daha yapıyorum. Onu da soracağım.
Mesela.
Mesela şimdi sabah daha bir şey yemedim. Ben de o kötü huyum var. Kahvaltı yapmayı hiç sevmiyorum ya. Bir de böyle programa çıkıyorum ya.
Hı hı.
Zaten enerjim yüksek. Hani karnım doyunca bir de onunla uğraşmasın şimdi. Vücudum zaten burada besinini alıyor diye. Ama yanlış yapıyorum. Siz sakın yapmayın. Yoğurt, limon, kırmızı biber.
Hı hı. Tamam.
Nefis bir lezzeti oluyor.
Bence hiçbir sakıncası yok. Sabah yiyebilirsiniz. Bence bir sakıncası yok.
Süper.
Gayet güzel. Başka bir şey daha öneri verelim mi?
Hadi bol bol verin.
Küçük bitiyor.
Tamam.
Hemen. Domates alıyoruz. Domatesi sıkıyoruz.
Ha, domates suyu süper.
Domates suyu. Bakın sabahleyin kalktınız. Başka bir şey veriyorum. Şu anda ilk defa bu programda anlatıyorum bunu. Çok önemli. Domates. Domatesi hazır domates suyu almıyoruz. Yani gerçi domateslerde mevsimi geçmek üzere ama hala daha var.
Mevsimi de geçti, şimdi ne yapacağız ki?
Son bir ay daha kaldı. Ondan sonra herhalde bir dakika kalmayacak. Domatesi sıkıyoruz. Suyunu çıkartıyoruz. Kilo vermek için ne yapıyoruz buna? Ne koyalım? Söyle bakalım.
Limon sıkalım. Kırmızı biber.
Hayır. Daha güzel bir şey yapıyoruz.
Sirke mi yoksa?
Hayır.
Ne?
Şunu veriyorum size.
Ha.
Bir karabiber.
Karabiber.
Çok azıcık bir tırnak ucu kadar karabiberimizi atıyoruz. Domatesin suyun içine.
Ha. Çok az bir şey karabiber.
Güzel ve karıştırıyoruz.
Onu ben karıştırayım.
Ve sabahları bunu rahatlıkla içebilirsiniz.
Şöyle alayım, izleyicilerimize göstereyim.
Tabii mide şikayetleriniz varsa, ülseriniz varsa onları hariç tutuyorum. Ama öyle bir şikayetimiz yoksa bu az karabiberli domates suyu size ne yapar? Domatesin içinde likopen var.
Ne yapar?
Likopen aynı zamanda hakikaten vücudumuzda antikanserojen maddelerden bir tanesi, minerallerden bir tanesi. Artı karabiber ne yapar? Metabolizmanızı çalıştırır. Metabolizmanızın çalışması demek, biraz sonra anlatacağım metabolizmayı, hızlı bir şekilde kilo vermeniz demek. Demek ki domates, karabiberli domates suyu içiyoruz. Önemli.
Sor lütfen ben bunu içerken. Heh, ben kendime buldum bak yeni sabah içeceği.
Afiyet olsun sana, şifa olsun. Şimdi domatesin mevsimi değil, yazdan hazırladığımız domatesler var bizim şimdi hanımların.
Hah, aslında en güzeli o.
Ona ne dersin?
Aslında en güzeli o. O çok daha iyi olur.
Ha, tamam, teşekkürler.
Biz de hazırladık. 70 kavanoz yaptık evde.
Ha, maşallah.
Maşallah. Yardım ediyor musunuz hanımefendiye?
<laughs> Kesinlikle.
Dünya tatlısı güzeli bir hanımefendi. Eşi var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgilerimi iletiyorum ona. Canım benim.
Çok teşekkür ederim.